Bilmek Gerek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere insanlarda en nadir bulunan 6 göz rengini göstereceğim. Videoya geçmeden önce videoya like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. 6 numara Gümüş rengi. Gerçekten var olduğuna inanılması en zor olan renklerden biri gümüş gözler. Genetik açıdan mavi gözlere benzeseler de farklı tonlara sahiptirler. Çünkü gözlerdeki bu renk ilginç bir etki nedeniyle oluşur. Aynı şey mavi gözlere olur. Burada ışık doğrudan göze çarpar ve sonuç olarak mavi renkler verir. İris içinde ışığın bu rengi üretmesine tamamen izin vermeyen ince bir melanin tabakası vardır. Bazı bilim adamları bu ince tabakanın ışık düzenleyici olarak çalıştığını ve mavi rengi daha koyu gösterdiğini söylüyorlar. 5 numara Siyah gözler. Hipnotize edici gözlerdir. Bu gözler koyu bir iris ile karakterizedir. Göz bebeğinden ayırt etmek neredeyse imkansızdır. Siyah gözler nadirdir. Nüfusun yaklaşık %1'inde bulunur. Bunları sıklıkla Afrikalılar, Asyalılarda ve ayrıca yerli Amerikalılarda rastlanır. Birinin aniridha adı verilen nadir bir durum olarak siyah gözlere sahip olmasının başka bir nedeni her iki gözde de irisin yokluğudur. Kırmızı veya pembe gözler. Pembe veya kırmızı gözlü birini görmüş olabilirsiniz. Bu renk en nadir görülenidir. Çoğu durumda albinizm gibi bir sağlık durumuyla birlikte gelir. Kırmızı veya pembe renk gözlerde çok az melanin bulunmasının veya hiç melanin olmamasının sonucudur. 3 numara Çok renkli gözler. Teknik olarak heterokromi olarak adlandırılır. Bu bir kişinin gözlerinin farklı renklerde olmasına neden olan bir göz bozukluğudur. Aslında bu durumun farklı türleri vardır. Tam heterokromi. Her iki irisin de tamamen farklı olduğu anlamına gelir. Renkli kısmı heterokromi. İrisin sadece bir kısmının farklı bir renk olması durumudur. Merkezi heterokromi. Dış halkanın farklı bir renk olmasıdır. Bu bozukluk o kadar çok çeşitli göz rengi ve karışım neden olabilir ki dünyadaki en nadir göz rengi olduğu için ödül kazanır. Nadir bazı hayvanlar heterokromiye sahip olurlar. Örneğin Türkiye'deki van kedisi gibi. 2 numara Sarı gözler. Herhangi birinin gözlerinin olduğunu varsayabileceğiniz türden bir renk değil. Ancak sarı gözlerin gerçek olduğuna inanabileceğinize rağmen ve çok nadir görülen sarı gözlere genellikle kaplan gözü denir. Çünkü kaplanların aslında sarı gözleri vardır. Ancak bazı insanlarda da vardır ve bu iyi bir şey değildir.
Sarı gözleri olanlar bazen gerçekten böbrek problemleri yaşarlar. Eğer sarı gözleriniz varsa böbrek sorunları gibi diğer sorunların bir işareti olabilir. Ve daha fazla insan aslında sarı gözlerin nasıl oluştuğundan emin değil. Muhtemelen çok nadir bir DNA mutasyonudur. 1 numara. Yeşil gözler. Yeşil gözler çok nadir ve güzel gözlerdir. Bazı insanlar kendilerinin ela gözünün yeşil göz olduğunu düşünürler. Bu büyük bir yanılgıdır. Orta Avrupa ve Batı Asya'da yeşil gözler dünyanın geri kalanından daha çok yaygın ama yeşil gözler hala çok nadir ve dünya nüfusunun sadece %2'sinde vardır. Yeşil gözler, irisin ön kısmında çok az miktarda melanin vardır. Yeşil gözler kadınlarda erkeklerden daha çok yaygındır ve bazı renklerin aksine herhangi bir ırktan herkes yeşil göze sahip olabilir. Panterler ve ev kedilerin hepsi yeşil gözlü olabilir.
Bugün sizlere dünyadaki 6 nadir göz rengini derledik. Eleştirinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bize destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca ekranda çıkan diğer ilginç videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.